Tahavaryum kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Daha önceki videolarda söylediğim gibi balıklarım geldi. Şurada iki dişi bir erkek siyah tül kuyruk ve şu pala erkek olan LDA arkadaşlar. Maşallah. 10 numara balık, akvaryumda daha güzel gözüküyor. Burada belli olmuyor şu an. Burada 3 tane, bir tane full red tül kuyruk var. 2 tane de LDA mıdır artık, Red Bornun mu artık ismini de bilmiyorum. Onlardan var. Burada 10 adet transgenetik tetralarımız var renk renk. Ve burada fil kulak lepistesler var. Bunları ben akvaryuma salayım arkadaşlar. Video ile devam edelim. Evet arkadaşlar, videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Balıklarımızı saldık. Yalnız akvaryum efsane oldu. Yani kumsuz hali daha güzel oldu. Şu an bence mükemmel gözüküyor. Bakın vatozlarımızın maşallah var. Bunlar LDA. Şu lepistesin güzelliğine bakar mısın ya? Bak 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 bak. Daha şimdi saldım bunlara. Su damıtma sistemiyle alıştırdım bunlara. Su aşılama yaptım daha doğrusu. Yani şunu bir iki saat sonra çekeyim, daha da güzel olacak. Bakın LDA erkeğime bakın, LDA erkek bu. Hay maşallah, hay maşallah. Siyah tüller arkadan. Arka fon da siyah olduğu için şu an gözükmüyor herhalde. Şöyle netlesem. Çok net gözükmüyor. Heh, şöyle gösterebilirim, evet. Siyah tüller de burada. LDA'mız burada. Vatozlar, balıklar akvaryuma alıştıkça daha güzel renklerini belli edecek. Genel anlamıyla akvaryum gerçekten mükemmel oldu. Yani çok hoşuma gitti. İyi ki bu akvaryumu vatoz akvaryumuna çevirmişim. Burası full özel tür oldu arkadaşlar. Burası özel tür akvaryumu. Transgenetiklere de geleceksek bakın. Kesinlikle renk şöleni oldu arkadaşlar. Şu güzelliğe bakar mısınız? Maşallahlarınızı eksik etmeyin. Bu akvaryum tam bir görsel oldu. Anubias cennetinde mükemmel balıklar. Transgenetikler gerçekten çok güzel balık. Akvaryumda efsane duruyor. Kesinlikle herkese tavsiye ederim. Çok çok güzel oldu arkadaşlar. Ben çarşıdan geldim arkadaşlar. Daha şimdi ezan okundu. Yetişemedim iftara. Şimdi iftarımı yapacağım. Bu videomuz kısa olsun. Gerçi bayağı uzun oldu yine ama şimdilik bu kadar olsun. Gerçekten mükemmel oldu. Bunun bir saat 2 saat sonra yeni videosunu çekerim. Şimdilik hoşça kalın. Kanalıma abone olup bana destek verebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.